Hoş bulduk.
Şükür. <laughs> Selam.
Evet, bir aksilik yaşadık. Kusura bakmayın lütfen. Biliyorsunuz bilişim dünyasında oluyor böyle aksilikler. Ee, süremiz kırk dakikayla kısıtlı olabilir. Ee, hiç panik yapmıyoruz. Eğer olur da süremiz biterse seans sırasında, zaten bu bir enerji biliyorsunuz. Ee, geri kalanlarla aynı link ve aynı şeyden devam edebiliriz. Ee, olur da kesilirse bağlantımız seans sırasında tekrar aynı linkten aynı şifreyle bağlanabilirsiniz. Tamam mı? Hiç sıkıntı yapmıyoruz. Ee, bir de Aydanur'cum burada mı?
Buradayım canım.
Merhaba canım, hoş geldin. Ne yapalım Aydanur, başlayalım mı yavaş yavaş?
Merhaba. Bir dakika daha bekleyelim mi?
Tabii ki.
Aşkım kayıt altına alacaklarmış. Haberin.
Evet, söyledi e, Aydanur Hanım kardeşi. Haberim var. Hmm. Ses yok diyor bir arkadaşım ama e, acaba şey aşağıdaki şeyden mi tıklamadı? Onu şuraya yazabilirim.
Doğru, internet.
Hemen yazacağım bir saniye. Sol alt kulaklık tuşuydu değil mi? Evet. Erol Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, ben size aslında bu gece burada toplanmamıza sebep olan e, arkadaşım, önce Aydanur Bilgili'ye çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü beni A, e, A P D Bilişim'le tanıştırdı. Onların vasıtasıyla da burada buluştuk. A P D Bilişim'e de teşekkürlerimi sunmak istiyorum. E, A P D Bilişim e, biliyor musunuz bilmiyorum ama anlatma ihtiyacı duyuyorum bir minnettarlık duygusu olarak. Hem bilişim hem yazılım hem de eğitim ve danışmanlık hizmeti veren bir kurum. Hem yurt içinde hem de yurt dışında, uluslararası yani çalışıyorlar. Ayrıca ilkokuldan lisans üstüne kadar da ders desteği sağlıyorlar. Artı bu akşamki gibi kişisel gelişim e, üzerindeki çalışmalara da böyle destek oluyorlar sağ olsunlar. E, bu bir enerji, bu enerjide buluşacağımız varmış demek ki hepimizin. E, Şeyin sitesini, A P D Bilişim'in sitesini takip etmenizi e, tavsiye ederim. Bir girip incelemenizi tavsiye ederim. Mutlaka bir şeyler e, vardır işinize yarayacak diye düşünüyorum. E, ayrıca e, belki bir minnet olarak e, bu gece için e, Instagram'dan takip etmek isterseniz diye A P D Danışmanlık olarak bulabilirsiniz Instagram'da kendilerini. Seanstan sonra bana sormak istediğiniz bir şey olursa Elif Göknur bir Instagram'da bana, bana da ulaşabilirsiniz. Her iki kurumdan da bana ulaşabilirsiniz. A P D'den de ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi vaktimiz kısıtlı olabilir. kırk dakikayla sınırlı biliyorsunuz. O yüzden de biterse eğer ola ki e, hemen aynı link üzerinden aynı şifreyle bağlanabileceğiz. Hiç panik yapmıyoruz. E, sessiz bir ortam e, ayarlamaya çalışın kendinize başlamadan önce. Yani rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortam olsun. İsterseniz uzanabilirsiniz, isterseniz bir oturuşla, rahat bir oturuşla nasıl istiyorsanız oturabilirsiniz. Sıkıntı yok. Aydan'ın bana tamam dedi ve başlayalım seansımıza.
Başlayabiliriz Elif'ciğim.
Tamam. O zaman rahat bir pozisyon alalım. Benim talimatlarıma uyun. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Sadece talimatlarıma.
Tamamdır, başlayabiliriz.
Tamam. O zaman hep beraber bir gözlerimizi kapatalım önce. Şöyle bir teslime geçelim. Çenemizi düşürelim, omuzlarımızı düşürelim, rahatlatalım vücudumuzu. Göz kapaklarımızı rahatlatalım, gevşetelim. Bütün vücudumuzun gevşediğini hissedelim.
Anne de göndersek mi acaba?
Derin nefesler alalım.
Anne.
Derin nefesler alıyoruz. Mikrofonlarımızı kapatmayı unutmayalım. Çok teşekkür ederim. Derin nefeslerle önce vücudumuzu gevşetelim, omuzlarımızı düşürelim, çenemizi düşürelim, rahatlatalım, göz kapaklarımızı rahatlatalım. Tekrar derin bir nefesle bütün enerjimizi, farkındalığımızı geçmiş ve gelecekten şimdiye çekelim. Çekelim ve şimdiye çapalayalım. Biliyorsunuz imajinasyonla çalışıyoruz, hayalle çalışıyoruz. Herkesten ve her şeyden bütün sorumluluklarımızı, enerjimizi ve farkındalığımızı kendimize doğru çekiyoruz. Tekrar derin nefesler, rahatlayalım. Teslimdeyim. Bütün enerjimi, farkındalığımı omurgamın ön yüzüne yerleştiriyorum. Bir ışık tüpü gibi. Şimdi tam olarak ilahi hattımdayım.
Şu andayım. Ben de duamızı okuyacağım. Ana baba Tanrım, çocuğun olan bu güzel grubu sana havale ediyorum. Onu yükselişe giden yolunu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürmemizi talep ediyorum. Bu güzel grubun hayatında her noktasında bolluk ve bereketin tezahür etmesine izin vermeyen ne varsa kaynağına götürmemizi talep ediyorum ki bunları yaratılmış oldukları yerde, zaman içerisinde, geriye ve ileriye doğru, tüm realitelerde ve zaman uzay sürekliliklerinde bu güzel grubun ruhunun en yüksek iyiliği için ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim değil, senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. Şimdi epifiz bezimizi aktive etmek için epifiz bezimizin olduğu iki gözümüzün arasına üç tık yapacağız. Ben talimat verdiğim zaman. Şimdi bir üç tık yapalım. Bu seansta çakralarımızı dengeleyeceğiz. Bütün enerji noktalarımızı harekete geçireceğiz ve bize ait olmayan ne varsa hepsini arındırıp temizleyeceğiz ve epifiz gözümüzü de, epifiz bezimizi de aktive etmiş olacağız. Şimdi bakalım teslimiyetimiz var mı? Var. İznimiz var mı? Var. Bir üç tık daha. Evet. Ben yüz kırk dört tane dosyayla çalışıyorum bu sistemde. Jean Adrienne e, sisteminde, arınma sisteminde yüz kırk dört dosyayla gördüğünüz gibi parmağımla kas testi yaparak bulacağım. Hiçbir şeyi zihninizle düşünmeyin. Her şeyi bırakın olduğunuz gibi rahat. İster gözleriniz kapalı dinleyebilirsiniz beni, ister gözleriniz açık. Bu sizin zihninizle çözebileceğiniz bir şey değil. Yüksek benlik düzeyinde çalışıyoruz. İlahi kaynaktan gelen o güçle yüksek benliğimizle çalışacağız. Ruhsal rehberlerimiz, meleklerimizle. O yüzden çok rahat olmanızı istiyorum. Hiçbir şey anlamaya çalışmayın. Evet, şimdi reddetme dosyasıyla başladık. Bakalım neyi reddediyormuş, kim? Kim olduğunu bilmiyoruz şu anda. Çünkü bize ait olmayabilir dedik ya bazı şeyler. <clears throat> Evet. Bir sabit fikre bakmayı reddediyor. İncelemeyi reddediyor. Bir sabit fikre takılmış. Bu kim olduğunu bilmiyoruz. Üç tık yapıyoruz. Ve gözlerimizi kapatıyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz. Şimdi hayalimizde gözlerimiz kapalıyken etrafımızda, odanın içerisinde bu sabit fikre takılı olma hissinin bir objesini bulacağız. Geometrik bir şekil olabilir, bir ışık tüpü olabilir, bir top olabilir, renk olabilir bu. Top şeklinde bir renk, geometrik renkli bir şekil olabilir. Onu buluyoruz. Nefesimizle, niyetimizle onu kendimize doğru çekiyoruz. Nefesimizle burnumuzdan içeriye alıyoruz. Her nefeste Boğazımızda her nefeste kalbimize doğru iniyor. Bir nefesle daha midemize doğru iniyor. Onu orada eritiyoruz, bütünleşiyoruz o geometrik şekilde. Hiç acele etmeyin. İşlemin tamam olduğuna inandığınızda gözlerinizi açabilirsiniz. Evet, üç tık gözlerimizi açtıktan sonra işlem tamam dedi çünkü bana. Evet, serbest bırakma dosyasına gidiyoruz şimdi. Bakalım ne çıkacak. Evet. dört üç. Bu sıkıntıya, bu sıkıştırılmaya bir ihlalci veya varlık neden olmuş diyor. Üç tık yapıyoruz epifiz bezimize. Yani bu bize ait değil. Hayatımızda her noktada bolluk bereketin tezahür etmesi için bir varlığın sıkıştırmasına maruz kalıyoruz bu grup genel olarak. Bir yandan da not alıyorum. Evet. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Gene etrafımızda gözlerimiz kapalıyken bu sıkıştırmaya, bir varlık tarafından sıkıştırmaya maruz kalıyoruz ya, onu ifade eden sizin için sembolü buluyoruz. Şekil, ışık, küre, top, ne olursa bu. Gene nefesimizde onu içimize çekiyoruz. Onunla bütünleşeceğiz gene. Bir nefesle çek, bir nefesle daha iyicene yerleştir içine ve onu erit içinde, bütünleş onu. Yalnız yüksek benlikleriniz çok güzel çalışıyor, çok hızlı çalışıyor. Enerji nefis şu anda. Çok güzel. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Gene epifiz bezimize üç tık kibarca. Bakalım başka dosyamız var mı? Yok. Şimdi bakalım bunlara sebep olan kaynak kimmiş? Kim bize bunu sattı? Bu bolluk bereketimizi tezahür etmesine izin vermeyen kim? Onu bulalım. Kayıp ata. Saklanmış kayıp bir atamız var. Diyor ki bu durumda bu ata bulunmak hatta yardım edilmek istemiyordur. Genellikle yaşarken o kadar kötü bir şey yapmış olduğuna karar vermiştir ki kendisini saklamıştır. Soyu, nesli, cinsiyeti bulalım. Şimdi ışığa yollayacağız. Soyunu bulacağız önce. Hepimizin adına, grup adına. Anne tarafımız, baba tarafımız. Baba tarafımız var. Baba. Hangi nesil?
Üçüncü nesil. Üçüncü nesil. Yani babanızın babasının babası oluyor. Üçüncü nesil. Biz sıfırız. Peki erkek, kadın, bayan. Evet, kadın. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Bu saklanmış kayıp atamın, bu kadın atamın, üçüncü nesil kadın atamın baba tarafından kadın atamın ışığa gönderilmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. Evet, hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Üç tık. Şimdi bakalım bu kişinin saklanmasına, kötü hissetmesine neler sebep olmuş. Tanrı inancını reddetmek, Tanrı inancını mı reddetmiş, Tanrı inancından vaz mı geçmiş? Tanrı inancından vazgeçmiş yaşadığı bir şeyden ötürü. Tanrı inancından vazgeçmiş. E tabii, evet, kendisi istemediği bir e, kölelik ya kıskançlık ve benzer bir tatsız durum yaşamış. Şimdi onu soracağım. Kıskançlık yaşamış. Ağır bir kıskançlık yaşamış kendisi. Gene üç tık. Başka olgumuz yok. Ağır bir kıskançlık ötürü belki eşini, belki komşularında bir şey kıskandığı için de Tanrı inancından vazgeçmiş. Bana adaletli davranmadın ki sen, sana niye inanayım demiş. Ve böylece bizim de hayatımızda tezahür eden o bolluk bereketi kesmeye sebep olmuş. Bakalım bizim hayatımızdaki ruh tepkisi ne olmuş? Şimdi. Olgunun acısını bastırmaya çalışmak, içte hastalık veya toksisite. İçte hastalık mı yarattı, toksisite yarattı. Toksisite. Üç tık yapalım. Yani bu bizim hem bolluk bereketimizi kesiyor hem de bir takım enfeksiyonel rahatsızlıklar geçirmemize sebep olabilir beden devamımızda. Şimdi arındırmamıza geçelim. Arındır. Evet, gözlerimizi kapatalım. Bedeninizdeki duyguyu bulun. Ayaklarınızda mı? Bu hayattaki bolluk bereketin akmasını istediniz ama engel olduğunu düşündünüz. O his, ağrı, hafif bir sızlama olabilir, e, herhangi bir his olabilir. O hissi bulun. Nerede o? Onu bulun ve onu yavaş yavaş kalbinize doğru getirin. Yavaş yavaş onu kalbinize doğru çekin. O ağrı, o his, o sızı, o sıkıntı, o neyse o hissettiğiniz şey. Bacaklarınızdaysa kalbinize, kollarınızdaysa gene kalbinize. Onu orada böyle bir ışık topu haline getirin. Pembe bir ışık topu, sevgiyle dönüştürüyoruz onu, ışığa dönüştürüyoruz güzelce.
O histen sevgiye dönüştürüp ışığa dönüştürmesine izin veriyorum. İzin verin. Teslim olun. Şimdi o kalbinizin kapılarını açın böyle iki tane küçük kapak gibi. Dünyaya ışınlayın o ışığı. Işınlayın o sevgiyi. Çok güzel çalışıyor yüksek benliklerimiz. Çok şükür. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Üç tık epifiz bezimize. Başka arınmamız var mı? Yok. Evet, şimdi bakalım. Hayatımızda bolluk bereketin tezahür etmesi için bir çözüm aldık mı? Çözüm aldık mı? Aldık. Çok şükür. Çözüm de aldık. Üç tık gene. Evet. Bakalım bize devam seansı var mı? Yok. Çok güzel. Devam seansımız da yok. Burada çözüldü bu iş. Üç tık gene. Peki bize bu gece için ev ödevi verecek mi? Evet, ev ödevimiz var. Bir gecelik. Eğer işleme süremize bakalım. İşleme süresi var mı? Yok. İşleme süremiz yoksa bir gece sayıyoruz. Bu bir gece için bir ev ödevimiz var. Bakalım bize ne ev ödevi verecek? Ev ödevleri çok keyiflidir. Ee, çok severim. Hemen buluyorum. Evet, çok güzel bir şey verdi. Kay, kayropraktik düzeltme yapacağız. Ne yapacağız yani bu akşam yatmadan önce? Gevşeme, esneme, vücudu gevşetip esnetip hareketler yapıyoruz. Ee, bu bizi çok rahatlatacak ve uyumadan önce de Tanrı'ya şükürlerimize güzel bir uyku çekebiliriz. Ev ödevinizi yapmayı unutmayınız. Ee, güzel masaj da yapabilirsiniz. Kendinize şöyle masaj aletiniz varsa masaj aletiyle de e, esneme ve gevşeme, gevşeme hareketlerini YouTube'dan bulup yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Üç tık gene. Bir de bakalım kutsamamız var mı? Kutsama vermedi. Bazen hediyeler veriyor seans sonunda. Gerek e, duymadı. Peki seansımızın sonuna geldik. Güzel, çok temiz bir seans oldu. Şöyle bir toparlayalım. Şimdi neler çıktı? Bizim hayatımızın her noktasında bolluk, bereketin tezahür etmesine bizim baba tarafımızda grup olarak üçüncü nesilden bir bayan akrabamız e, büyük bir kıskançlık, bunu artık e, bilemiyoruz yani nasıl bir şey yaşadığını, biraz da kendinde sakladığı için de çıkmadı tabii. Yaşayıp Tanrı inancından vazgeçiyor. Ve Tanrı inancından vazgeçmek gerçekten de biliyorsunuz bolluk bereketi çok kesen bir şey. Çünkü biz hayatın her noktasında dedik. E, bu para enerjisi olabilir, aşk enerjisi olabilir, e, evimizdeki herhangi bir bereket noktasında, çocuğumuzla ilgili bir noktada olabilir. E, kayıp atamızı da ışığa gönderdik. E, Böylece bu sıkıştırmadan, e, toksitiden, e, vücudumuzda enfeksiyon varsa büyük ihtimalle ondan da kurtulacaksınız. İşte sinüzit akıntısı gibi şeylerden de kurtulabilirsiniz tahminim bu seansın sonunda. Kapanış duamızı yapalım. Kapatalım gözlerimizi. Teslim olalım Allah'a. Omuzları düşürelim. Rahatlatalım bütün vücudumuzu. Tepemizdeki bulunan taç çakrasından içimize girecek olan ilahi kaynağın ışığına izin verelim. Girsin, bütün vücudumuzu bembeyaz ışığıyla doldursun, izin verelim. Bütün hücrelerimize dolsun. Hepsine izin verelim. O anne baba Tanrı'nın sevgisini hissedelim içimizde. Onun içine akmanız, içinize akmasına, ilahi hattınızı, beden devanızın ilahi hattına ve tüm çakralarınızı doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine, hizalanmasına izin verin. Onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerinizde doldurmasına izin verin. Şimdi Tanrı'ya, meleklerinize, öğretmenlerinize, ruhsal rehberlerinize teşekkürlerinizi sunun. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Yüksek benliğinize, bedeninize, beden devamı, devanıza, onun yüksek benliğine, takım arkadaşlarınıza, beden devanızın takım arkadaşlarınıza da teşekkürlerinizi sunun. Derin bir nefes alalım. Kalpten Allah'ım çok teşekkür ederim diyelim. Teşekkürlerimizi sunalım. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinizin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini, stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve sizin, bu güzel grubun gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir, öyle olsun ve öyledir, öyle olsun ve öyledir. Üç, tık. Ay çok şükür şifa oldu. Sevgili dostlar, iyi ki geldiniz. Seansımız bu kadar. Nasıl hissettiniz? İyi misiniz?
Ben çok iyiyim. Bana çok iyi geldi.
Oh, çok şükür, çok sevindim <laughs> Özlemciğim. İyi ki geldiniz.
Birazdan da spor yap.
Sayenizde bu enerji, yani tanımadığım, tanıdığım herkesin o enerjisi, güzel enerjisi sayesinde ben de çok rahat bir seans e, yapabildim sizlere. Dilerim e, bu enerji şifa oldu size.
Çok teşekkür ederim Elif Hanım.
Efendim Mutlu Bey?
Çok teşekkürler Elif Hanım.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. <laughs> Çok mutlu oldum, inanın.
Elif'ciğim çok teşekkürler.
Şifa oldu.
Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Canım benim, iyi ki geldin.
Aktı yine gözyaşlarım, <laughs> gözyaşlarım.
Canım benim. Şifa oldu. Çok güzel. Rahatladım.
Evet.
Çok teşekkürler.
Elif'ciğim çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum.
Ay canım ben teşekkür ederim.
Rengarenk oldu her yer.
İyi ki geldin.
Teşekkürler.
Canım, canım şifa oldu.
Her zaman canım benim. Sağ ol. Teşekkürler.
Mürvetciğim, çok sevgiler.
Teşekkür ederim, süperdi.
Elifçim ağzına yüreğine sağlık.
Canım ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler canım.
İsmail Bey, siz de hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum ben de. Erol Bey, ben teşekkür ederim.
Elif çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir seanstı.
Geliyorum.
Çok teşekkürler Elif.
Herkesin Ay ben teşekkür ederim Aydanurcuğum. Güzel, güzel arkadaşım benim.
Çok
Kalbi güzel, yüzü güzel. <laughs>
Canımsın.
çok güzeldi. Teşekkür ederiz. <chuckles> Elif.
Meryemciğim, canım şifa oldu. <laughs> Güzelim benim, hoş geldin.
<chuckles> Oldu, oldu.
Çok teşekkür
Çok güzel oldu.
Elif'im çok teşekkürler. Çok güzeldi.
Ay ben teşekkür ederim.
Çok iyi geldi. Senin enerjinle çalışmak da çok güzeldi.
Sibel'cim, canım.
Çok çok teşekkürler canım benim.
Seni görmek çok güzel.
Herkese şifa olsun. Yüreğine sağlık canımsın.
Amin, amin canım benim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Görüşürüz.
Ay, Aydan Hocam, senin eklemek istediğin bir şey var mı canım? Ee, bitirelim mi?
Yok canım. Tamam, bitirebiliriz.
Evet, A P D Bilişim.
Sağlık.
Tekrar teşekkür ediyoruz efendim. Vesile olduğunuz için bu güzel geceye. Aydanurcuğum sana da canım benim. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyoruz kırmadığın için. Çok güzel bir seanstı. Enerjiyi çok güzel hissettim. Çok teşekkür ederim.
Ay ben de evet, katılanların enerjisi nefisti.
Grubun enerjisi çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim.
Bence grubun enerjisi çok güzeldi.
Çok, <laughs> çok şükür. Çok şanslıyız. Nasıl bu kadar şanslı olduk? Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, o zaman
Gerçekten çok hafifti enerji.
evet çok. Çok hızlı aktı.
Evet.
Bir de yüksek benlikleriniz o kadar hızlı çalıştı ki ben şaşırdım daha sorduğum anda.
Çok.
Evet dedi bana. Çok güzel.
Evet.
Hocamız kim? Hocamız sayesinde.
Ercan Baş, ay Ercan canım arkadaşım hoş geldin. Ah nasıl duygulandım şu anda seni burada görünce Ercan.
Merhaba, merhaba. Ee, Çok güzel.
Ay merhaba, nasılsın?
Elinize sağlık. Teşekkür ederim ya.
Er, Ercan Bey benim e, üniversiteden e, çok değerli bir müzisyendir kendisi.
Evet, sağ olun.
Gerçekten çok değerli, az bile bu cümleler. Çok güzel seni burada görmek. Mutlaka yazacağım Ercan sana. E, konuşmak isterim.
İnşallah, inşallah. Yani tam müsait değilim şu anda. Görüntüyü açamıyorum da ev hali.
Hayır, hiç sorun değil. Lütfen rahat ol. E, nasıl buldun? Hoşuna gitti mi? Beğendin mi? İyi geldi mi?
Gayet güzel, e, bayağı güzel teknikler, farklı teknikler geliştirmişsin. E, ben de biraz, evet,
Evet, çok şükür. Hocam, üstadım çok iyiydi. Eğitimini aldım hocam.
evet, evet. Biz başı kaçırdık biraz. E, ki- bağlanmadı.
Olsun.
Duygu tekrar link atınca girdik de.
Olsun.
E, ha, evet,
Başa baş seans da yaparım ben eşinle sana. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Çok teşekkür ederim geldiğin için.
tamam inşallah görüşelim. Tamam, sağ olasın.
Tamam, yazacağım ben. Görüşmek üzere.
Duygu'ya da çok teşekkür ederim. O da e, bu, se- bu, bu vesileyle.
Vesile oldu vallahi Duygucuğum, sağ ol canım benim.
Evet, evet, sağ olasın.
Rica ederim. Zevkti benim için de.
Tamam. Her zaman görüşürüz. Sıkıntı değil.
Görüşürüz.
İnşallah, inşallah çok isterim.
Tamam. Kolay gelsin.
Sevilay'cığım da gelmiş. <laughs> Selamet, hoş geldiniz. Yakup Han, hoş geldiniz.
Biz tabii hızlı, böyle enerji çok yüksek olunca çok hızlı bir seans oldu.
Evet Elif'ciğim, ben de biraz geç kaldım. Çocukların yanındayım. Ses olmasın diye de hemen sesi kapattım. Çok güzeldi ama canım benim. Çok teşekkür ederim.
Canım benim. Ben teşekkür ederim geldiğin için.
Hoştu. Rica ederim. Ne demek? Biz teşekkür ederiz böyle bir şey yaptığın için bizlere.
<laughs> Ay sağ olsunlar Ayda Nur'cum, işte kardeşinin e, A P D Bilişim Kurumu. İkisine de çok teşekkür ediyorum buradan. Ayda Nur'cum ne yapalım, kapatalım mı canım?
Tamam, kapatalım. Çok teşekkürler Elif. Çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız. <laughs>
Tekrardan senden bir seans almak için neler mümkün diyorum.
Evet, ücretsiz olsun hep hatta. <laughs> Ona da dua edelim. Bolluk bereket.
Evet. Öpüyorum seni.
Her zaman. Ben de çok öpüyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Elif Hocam çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Sağlık, sıhhat, afiyetle olsun. Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.